Mev bir şey söyleyebilir mi Mev? Efendim Afet hanım? Asko seni pek sevmem bilirsin ama Şu Onur'a sana bir versem olur mu? Şu Onur'a sana bir versem olur mu bir gün lütfen? Şu Onur'a sana bir versem Sağlam bir de aksanım sana bir şey de Ya bu nasıl bir olur. tehdit ya? Onur'a onur, onur sana bir versem olur mu Aşko lütfen? Ne, ne demek? Lütfen sana bir vereyim ne olursun? Ne, ne vereceğim vereyim? bana? Onur'a inat sana bir şey olur mu? Mev diyor ki Onur'a inat düşmanından sana bir kere vereyim diyor. Ne olur sen bana. Ya sen neyi en çok seviyorsun almayı? Olay muhali teşekkür ederim. Almayı derken onu da Ne Gökçe sen anlat istersen ben anlatmayayım. Ben hiç karışmayayım. İyi ben anlatayım o zaman. Yani <laughs> e, special life special. Karışık alacağım. Yok boş arkadaşlar iki katı buyurun tamam. Cezalı afet bu arada haberin olsun. Herkes şey kendine mi? Herkesin puanı kendine kezanı, mi? Takımlı. Abi ne takımlı? Afi. Takımlı. Afi bana bak abi. Sesleri kapatalım Gökçe. Ay <laughs> Şakın, çok sakın. korkuyorum. <laughs> Ulan Marul. Allah seni kahretsin Marul.